Herkese iyi günler. Ben OYAK YATIRIM Ekonomisti Alper Topkaya. Bu videoda size bu hafta içerisinde çıkardığımız inşaat sektörü raporundan bahsetmek istiyorum. Özellikle inşaat sektörü son gelişmelerle beraber hem kentsel dönüşüm olsun hem de deprem sonrası bölgenin tekrardan yapılanması olsun hem de olası Kanal İstanbul projesiyle beraber tekrardan inşaat sektörünün bir ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Burada sunuma geçecek olursam, İnşaat sektörü Türkiye'nin bilgi ve birikiminin ve tecrübesinin en kuvvetli olduğu alanlardan bir tanesi. Özellikle taahhüt tarafında Türkiye'nin çok ciddi bir şekilde competitive edge dediğimiz büyük bir üstünlüğü söz konusu. Burada Çin ve A B D'den sonra Türkiye taahhüt sektöründe dünya, global tarafta üçüncü sırada. Bununla beraber geçmiş döneme baktığımız zaman da açıkçası gayri safi milli hasılayla kıyasladığımızda iki bin iki iki bin on yedi yılları arasında gayri safi milli hasıla yüzde beş nokta yedi oranında büyürken inşaat sektörünün yüzde dokuz nokta yedi gibi inanılmaz bir rakamla büyüdüğünü gördük. Ancak iki bin on sekizden sonra gerek ekonomideki yavaşlama, gerek ekonomideki e, bakış açısının biraz daha imalat sektörüne ve ihracatı desteklemeye yönelik e, bakış açısına doğru kayması, hem yüksek malzeme maliyetleri, T L'deki değer kaybı, şirketlerin çok yüksek borçluluğu ve bununla beraber de e, hali hazırda şişirilmiş konut stokuyla beraber inşaat sektörünün ciddi bir şekilde frene bastığını gördük. Fakat önümüzdeki dönemde e, daha önce de bahsettiğim gibi hem deprem sonrası bölgedeki inşaat faaliyetlerinin artacak olması, hem kentsel dönüşüm hem de olası Kanal İstanbul'un hayata geçirilmesiyle beraber biz inşaat sektörünün tekrardan ivme kazanacağını düşünüyoruz. Burada iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında ayrıca bir parantez açmak istedik. Ee, dediğim gibi burada ekonomi yönetiminin bakış açısının değişmesiyle beraber inşaat sektöründe yüzde yirmi bir nokta dört civarında bir daralma oldu, e, bu beş yıl içerisinde. Buna karşın ise gayri safi milli hasıla yüzde yirmi nokta sekiz arttı. Ve bu da tabii ki inşaat sektörünün toplam ekonomide aldığı payın yüzde yedi buçuktan yüzde dört nokta sekize kadar gerilemesine yol açtı. Bununla beraber sektördeki yatırım oranlarına baktığım zaman sol altta gördüğünüz grafikte çoğu zaman inşaat sektörünün negatif bölgede olduğunu görüyoruz yatırım tarafı, yatırım büyümelerini. Buna karşın makine yatırımlarının ise sürekli olarak kırmızıya gördüğümüz gibi pozitif tarafta kaldığını görüyoruz. Yani burada biraz daha imalat sektörünün önceliklendirilmesi inşaat sektörünün bir, bir miktar daha ivme kaybına veya göz ardı edilmesine yol açtı. Toplam istihdama baktığım zaman da iki bin on sekiz yıllarında başında iki nokta iki milyon istihdam yaratan sektörün bu kadar çalkalanmayla beraber bir nokta dört milyon istihdama düşüp şimdi tekrardan iki milyon istihdama yaklaştığını görüyoruz.
Burada konut sektöründeki son gelişmelere baktığımız zaman konut zaten bildiğiniz gibi e, Türkiye için bir yatırım unsuru. Çok uzun bir süredir böyle devam ediyor zaten. Bununla beraber kentleşmenin olması, göçün olması, yani kırsal kesimden insanların daha büyük şehirlere göç ediyor olması ve tabii ki yurt dışından gelen gerek çeşit komşu ülkelerden olsun, gerek uzak ülkelerden olsun Türkiye'deki yaşama isteği, hane halkı büyüklüğünün azalması, gelir artışı ve kentsel, kentsel dönüşüm büyük şehirlerde konut talebini daima güçlü tutuyor. Yani yatırım unsuru bir ayrı hem de gerçekten bir talep söz konusu burada konut sektöründe. Bununla beraber tabii ki ekonomi yönetiminin çeşitli dönemlerde konut piyasasını desteklemeye çalıştığını da görüyoruz. Bunun en önemli örneğini iki bin yirmi yılında Haziran ayında görmüştük. E, sıfır konutlarda konut faizleri aylık yüzde sıfır nokta altmış dörde düşmüştü. Yine ikinci elde sıfır nokta yetmiş dörde düşmüştü. Bu açıkçası sektör ciddi bir şekilde ivme kazandırmıştı. Şimdi iki bin yirmi üçte tekrardan yeni evim adı altında bir kampanya görüyoruz ki burada vadelerin on beş yıla kadar uzadığını gördük. Faizin ise yüzde sıfır nokta altmış dokuz gibi cazip bir rakama çekildiğini gördük. Yani burada açıkçası talep de çok güçlü, yatırım aracı olarak da gözüküyor ve dönem dönem ekonomi yönetiminde sektörü destekliyor olması konuda, konuta olan talebi her zaman güçlü tutacak gibi gözüküyor. Fiyat gelişmelerine baktığımız zaman ise burada açıkçası sağ altta çarpıcı bir grafik var. TÜFE ile baktığımız zaman, TÜFE ile uyan, uyumlandırdığımız zaman konut sektöründeki reel getirinin yüzde altmışların üzerinde olduğunu görüyoruz son bir senedir ki Borsa İstanbul'dan bile çok daha iyi bir performans gösterdiğini, daha iyi bir getiri gel-, getirdiğini görüyoruz. Burada altın, D I B S, dolar ve mevduatın hepsinin enflasyondan daha az getiri getirirken BIST endeksinin ve özellikle konutun enflasyondan daha iyi getiri getirdiğini görmekteyiz. Burada nominal rakamlar üzerinden konuşacak olursak son bir yılda T C M V konut fiyat endeksine göre konut fiyatlarının yüzde yüz otuz iki nokta sekiz arttığını gördük ki özellikle sıfır konut fiyatlarının çok daha fazla arttığını gördük. Bu da nitekim iki bin on sekizden beri ciddi bir kırılma yaratıyor. Sol altta gördüğümüz gibi sıfır konut satış oranı toplam satış, toplam konut satış oranına yüzde otuz civarında e, konumlanmış durumda ki bu oran yüzde ellilerdeydi. E, tabii ki işte sıfır konuttaki maliyetlerin yüksek kalması fiyatların da yüksek kalmasına neden oluyor. Bu da sıfır konut satış oranının yüzde otuzlara kadar düşmesine neden oluyor. Maliyet tarafına baktığımız zaman ise e, inşaat maliyetleri geçtiğimiz sene hem T L'deki e, zayıf performans hem de emtia rallisinin yaşanmasıyla beraber işte hem demir çelikte olsun hem de e, bu sektörde kullanılan diğer emtialarda e, olmasıyla beraber T L bazında yüzde yüz yirmiler civarında bir artış gördük. E, şimdi bu maliyetlerin bir miktar daha baskılandığını görüyoruz, bir miktar daha geriye geldiğini görüyoruz ama hala yüzde altmış iki nokta dokuz civarında bir artış var ve alt kalemlere baktığımız zaman da işçilik maliyetinin yüzde yüz beş civarında arttığını görürken malzeme maliyetinin yüzde elli civarında bir artış söz konusu.
Böyle baktığımız zaman da açıkçası şimdi T L'deki son zamanlardaki oynaklıkla beraber tekrardan maliyet tarafında da yukarı yönlü bir hareket görecekmişiz gibi gözüküyor ki bu da sıfır konut fiyatlarının da daha da yukarı gelmesine neden olabilir. E, talep tarafına baktığımız zaman da açıkçası talep unsurlarına baktığımız zaman da artan nüfus ki Türkiye'nin nüfusu ortalama bazda her sene neredeyse bir milyon civarında artıyor. Bununla beraber Türkiye zaten çok ciddi bir şekilde göç alıyor bildiğiniz gibi yurt dışından. E, kentsel dönüşümle beraber, daha doğrusu e, büyük şehirli olan göçlerle beraber ki işte hem İstanbul hem de Ankara'ya baktığımız zaman Türkiye nüfusunun ortalamasının üzerinde bir e, nüfus büyümesi görüyoruz bu illerde. Açıkçası tüm bu unsurlar e, talebin çok güçlü olmasına, özellikle metropollerde talebin çok güçlü olmasına yol açıyor. Bununla beraber azalan ortalama hane halkı sayısı da özellikle e, işte üç nokta yediden üç nokta on yediye kadar gerilemiş durumda bir hanede oturan e, ferdi, fert sayısı. Bu da tabii ki daha küçük evlere olan talebin daha da fazla, yani bir artı bir, bir artı sıfır, iki artı bir olan e, konutlara daha fazla kişinin oturmasına ve bu konutlara olan e, talebin de yüksek kalmasına yol açıyor. Arz tarafına baktığımız zaman ise burada arz tarafında son dönemde ciddi bir şekilde e, sıkılaşma görüyoruz. E, burada iki bin on iki iki bin on yedi yılları arasında neredeyse biz her sene bir milyon konut üretirken şu anda ortalamanın beş yüz binlere kadar gerilediğini görüyoruz ki e, burada çok ciddi bir şekilde konut stoku vardı. O konut stoku da bu sayede ciddi bir şekilde eridi. E, konut stokunun da azalmasıyla beraber ki bu da fiyatları ciddi bir şekilde yukarı iten bir başka unsur. Arz tarafının hala zayıf devam ediyor olması, özellikle arsa maliyetlerinin çok yüksek devam ediyor olması açıkçası e, arzın da kısıtlı geliyor olmasına neden oluyor. Son olarak da depremin etkisinden bahsetmek istiyorum. Burada biliyorsunuz çok ağır bir e, deprem geçirdik Kahramanmaraş'ta. İki tane büyük deprem yaşadık aynı gün içerisinde ve burada tabii ki yıkılmış ve ağır, has-, ağır hasarlı konut sayısı beş yüz on sekiz bine ulaştı. Ee, ve orta hasarlı konut sayısına baktığımız zaman yüz otuz iki bin, az hasarlı konut sayısına baktığımız zaman ise bir nokta bir milyon iki yüz seksen bin civarında konut görüyoruz ki bunların hepsini topladığımızda neredeyse iki milyon konutun, e, tekrardan yeniden yapılması gerekiyor ki bu da açıkçası inşaat sektörünün tekrardan toparlanmasına neden olacaktır. Daha doğrusu inşaat sektörünün, e, burada ciddi bir şekilde, e, aktivitelerin hızlanmasına neden olacakmış gibi gözüküyor. Kısacası toparlayacak olursak, inşaat sektörü evet iki bin on sekiz iki bin yirmi iki yılları arasında zor bir dönem geçirdi. Ama bundan sonra önümüzdeki döneme baktığımız zaman hem Kanal İstanbul'un olası olarak tekrardan başlaması, hem deprem sonrası o bölgenin yeniden yapılacak olması, hem de kentsel dönüşüme daha da ivme kazanmasıyla beraber muhtemelen önümüzdeki dönemde daha fazla gündemde yer alacak. Tabii ki bu sektörde yer alan şirketler de muhtemelen önümüzdeki dönemde daha iyi finansal sonuçlar açıklayacaktır. Bu da borsa performanslarına yansıyacağını düşünüyoruz. Herkese iyi günler dilerim. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın lütfen.